Kızım tamam ağlama.
Ya ne iğrenç bir insansın sen. Hocam bunların burslarını kesin, okuldan atın, bir şey yapın.
Ya hocam başka bir şeydir, bir yanlış anlaşılmadır, şakadır, bir şeydir yani.
Kader böyle şaka mı olur ya? Cemre. Disipline gideceksin.
Hocam.
Aleyna nerede?
Gitti.
Herkes siliyor. Fotoğrafları herkes siliyor derhal. Aleyna! Aleyna!
Ya Cemre böyle bir şey nasıl yaparsın ya?
O yapmadı. Ben yaptım.
Ne? Ya Meral neden böyle bir şey yaptın ya? Niye?
Annemin öcünü aldım tamam mı? Hak ettiler yani.
Ya Meral sen salak mısın? Böyle öc mü alınır kızım?
Ya ne yapsaydım Songül? Günlerdir annemle dalga geçiyorlar. Utancımdan kimsenin suratına bakamadım. Az bile yaptım. Keşke diğerleri de giyinseydi de. Neyse. Cemre, merak etme. Toprak Hoca'ya ben yaptım diyeceğim. Nasıl olsa ben burslu değilim. Size de bir şey olmaz, hallederiz.
Aleyna çok üzüldü ama keşke yapmasaydın. Ya sen nasıl bu kadar zalim oldun?
Hep biz mağdur oluyoruz. Biraz da onlar üzülsün.
Ay Meral ya.
Yaşıyor mu acaba? Ambulansa haber verin.
Dikkat etsene kardeşim.
Abi birden çıktı ya önüme. Duramadım ki. Ambulansa haber verin.
Tamam, hemen ambulansı arıyorum.
Ay çok da gençmiş.
Vah vah. Bir şey var mı acaba? Alo. Alo.
Aa, ambulans geliyor.